Evin eşeği küçük sevimli köpeği fena halde kıskanıyormuş. Köpek evin bütün odalarına girebilir, ev halkıyla oyun oynayabilir, onlarla koşuşup kucaklarına atlayabilir, yaramazlık yapabilir, bütün bunlara karşın en lezzetli yemeklerle beslenirmiş. Eşeğin ise eve sokulmasına, evdekilerle oynamasına izin verilmez, en ağır yükler altında ezilir, bunun üstüne de deve dikeniyle beslenirmiş. Doğal olarak köpeğe sormuş. Dostum, seni neden bu kadar çok severler? Çünkü ben iki ayağımın üstüne kalkar, kuyruğumu sallar, onların ellerini yalarım. Benim bakışlarımdan, havlamamdan onlarla oynamak istediğimi görürler. Benim onları sevdiğimi kavrarlar. Böylece onlar da beni severler. Eşek bu yöntemi denemeye karar vermiş. Ertesi gün evin hanımı mutfakta yemek yaparken kapıyı açık gören eşek eve girmiş. Sessizce mutfağa ilerlemiş. İki ayağının üstüne kalkıp kuyruğunu sallamaya başlamış. Bu arada da sevdiğini belirtmek üzere bağırmayı da ihmal etmemiş. Ama eşekler köpekler gibi havlayamazlar ki. Mutfakta arkasında iki ayağı üzerinde kalkan bir eşeğin anırtısıyla aklı çıkan kadın korkudan beş tabağı birden kırmış. Ama sonra korkusunu yenince eline aldığı süpürgeyle eşeğe öyle bir dayak atmış ki eşek bir hafta kendine gelememiş. Eşek bir hafta boyunca köpekle aynı şeyleri yaptığı halde kendinin neden hor görüldüğünü düşünmüş durmuş. Ama bir türlü yanıtını bulamamış.